Aralık 2021 tarihinde uzaya gönderilen James Webb Uzay Teleskobu yolculuğunu tamamlayıp dünyamızdan 1,5 milyon kilometre uzaklıktaki görev yörüngesine oturduktan sonra üzerinde yaklaşık 6 aylık bir test ve devreye alma çalışmaları yapıldı. Bu çalışmaların sonundaysa göreve hazır teleskopla elde edilmiş ilk bilimsel görüntüler halka açıklandı. Mevcut sistemlerle elde edilen görüntülerden kat be kat kaliteli olan bu görüntüler uzay ve bilinmezlerini aydınlatmak için muazzam katkılar sağlayacak. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda James Webb Uzay Teleskobu'na ait yayınlanan ilk bilimsel görüntülerden, neler içerdiklerinden ve James Webb ile elde ettiğimiz bilimsel kazanımın gelecekte neleri keşfetmemize yardımcı olabileceğinden bahsedeceğiz. Uzayın bilinmezlerini açığa çıkartmak için görev yapacak olan James Webb Uzay Teleskobu'nun özelliklerine ve uzaya fırlatılışından göreve alınmasına kadar geçen sürede başından geçenlerle ilgili bilgileri daha önceden hazırladığımız videolarımızdan inceleyebilirsiniz. Videoların linkine açıklamalardan ve ekranın sağ üst köşesindeki linkten ulaşabilirsiniz. Öncelikle NASA'nın teleskobun göreve başlamasını temsil etmesi için neden bu 5 hedefi seçtiğine kısaca değinelim. Yayınlanacak ilk görüntülerin tespit edilmesi daha Webb uzaya gönderilmeden önce 2016 yılında başladı. Astronomlardan oluşan bir ekip hem teleskobun kabiliyetini bilim insanlarına tanıtabilmek hem de görsel olarak güzel gözükebilecek 70 hedef belirledi. Bu hedeflerdense teleskobun hizmete gireceği dönemde görüş alanında olan en güzel 5 tanesi seçildi ve üzerinde gerekli gözlemler yapıldı. Yayınlanan görüntüler hakkında konuşmaya başlamadan önce gözlemler hakkında önemli bir bilgiyi açıklamamız gerekiyor. James Webb, infrared yani kızılötesi frekans bandında çalışan bir teleskop. Bu teleskopla elde edilen verilerden bilimsel olarak daha fazla bilgi edebilmek içinse sistemden gelen tek renkli veriler bu konuda uzman bilim insanları tarafından renklendiriliyor. Kırmızı, mavi ve yeşil renkteki filtreler uygulanarak resimde ilk başta tespit edilemeyen detaylar görünür hale geliyor. Geri planda kalan bir yıldız ya da silik bir bulutsu bu çalışmayla hem görünür hale getiriliyor hem de görsel olarak hayran bırakan resimlere dönüşüyor. Şimdi gelin daha fazla beklemeden bugün yayınlanan görüntüleri yayınlanma sırasıyla inceleyelim. SMACS 0723 Gökada kütlesi. NASA'nın programından bir gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından ilan edilen bu ilk görsel, Webb'in derin uzay gözlem kabiliyetini bize gösteriyor. Gökyüzünde bir kum tanesi kadar ufak bir alandan elde edilen bu görüntüde sayısız galaksi ve yıldız bulunuyor. Dünyamızdan 4.2 milyar ışık yılı uzaktaki SMACS 0723 Gökada kümesini hedef alan çekim sırasında pek çok yıldız ve galaksiyle birlikte eğilip bükülmüş yapılar görülüyor.
Aynı bölgeyi 2 hafta boyunca görüntüleyen Hubble'ın elde ettiği görüntüyü 12,5 saat içerisinde elde edebilen James Webb sayesinde galaksi kümesine ait yeni bilgilerin yanı sıra çok daha önemli bir bilgi elde edildi. Görselde görünen eğip bükülmüş yapılar aslında 723'e ait değil. SMCAS'nin arkasında ve çok daha geride olan galaksilere ait ışıklar 723'ün büyük kütlesinin yol açtığı ve kütle mercek etkisi denilen bir olayla büyütülüp görünür hale geliyor. Bu mercek etkisi sayesinde elde edilen galaksiler üzerine yapılan incelemelerde bunların 11 ila 13 milyar yıl öncesine ait oldukları ve içlerinde bol miktarda hidrojen, oksijen ve neon bulunduğu tespit edildi. Bu galaksiler 13.8 milyar yaşındaki evrenin ilk zamanlarında oluştuğu için karmaşık elementlerden ziyade bolca temel maddelerden içeriyor. James Webb farklı gözlemlerle evrenin geçmişindeki ilk yıldızların parıldamaya başladığı zamana kadar olabildiğince geri bakmaya çalışacak. WASP 96b öte gezegeni. Dünyamızdan 1150 ışık yılı uzaktaki bir yıldızın etrafında dolanan öte gezegen, yıldızının etrafını 3.4 günde dolaşan Jüpiter'in yarı ağırlığında bir gaz devi. James Webb Teleskobu üzerindeki spektrometre ile elde edilen veriler sayesinde gezegenin atmosferinin içeriği hakkında bilgi elde edildi. Spektrometre yönteminde maddenin içinden geçen ışıktaki değişimler özel spektrometre cihazları tarafından incelenir. Ölçülen ışık taramasındaki eksik kalan bölgeler spesifik maddelere karşılık geldiği için atmosferin içeriği belirlenir. WASP 96 üzerinde yapılan bu gözlemlerde atmosferinde su buharı tespit edildi. Bir gezegende bildiğimiz türde bir hayatın var olması için suyun mevcudiyeti birincil şartlardan birisi. James Webb de ilerleyen dönemlerde gerçekleştireceği öte gezegen gözlemlerinde su ve yaşam göstergesi diğer bazı maddelerin varlığını incelemeye devam edecek. Patlak 8 bulutsusu. Güney'in halka nebulası olarak da adlandırılan bulutsu, dünyamızdan yaklaşık 2500 ışık yılı uzakta bulunuyor. Ömrünü tamamlayan bir yıldızın patlaması sonucu dış yüzeyinin çevresine saçmasıyla oluşan bulutsu da teleskobun üzerindeki MIRI ve NIRCam kameraları ile çekilen görüntülerde birbirine bağlı olarak dolaşan iki yıldızdan patlayan yıldızla daha genç ve aktif olan yıldız gözlemlenebilmekte. Ayrıca farklı kameralar ve filtrelerle elde edilen görüntülerde uzaya fırlatılan maddelerin içeriği gözlemlenebiliyor. James Webb'in üzerindeki farklı gözlem araçları sayesinde aynı hedefe ait farklı gizemler aynı anda yapılacak gözlemlerle ortaya çıkartılabilecek. Stefan Beşlisi. 1877 yılında Eduard Stefan tarafından keşfedilen bu beşli, birbirine bağlı olarak hareket eden galaksileri içeriyor. James Webb tarafından çekilen bu görüntü astronomi açısından çok büyük bir alanın gözlemlenmesi sonucunda elde edildi. Ayın 5'te 1'i kadar bir alanda çekilen 1000 fotoğraf ile elde edilen bu görsel, teleskobun bir toz tanesi kadarlık bir alanda 723 öbeğini çekebildiği gibi Stefan Beşlisi gibi devasa yer kaplayan alanları da yüksek çözünürlükte gözlemleyebildiğini göstermekte.
Carina Nebulası. Dünyadan gözlemlenebilen en parlak bulutsulardan biri olan ancak Güney Yarımküre'de olduğu için Orion Nebulası kadar ünlü olmayan bu bulutsuya ait görsel, Türkiye'den izleyen pek çok kişi için Sinop Burnu olarak adlandırıldı. Dünya genelinde dağlar ve vadiler olarak da adlandırılan resimde NGC 3324 adı verilen bir yıldızın bulunduğu alana yoğunlaşılmış. Görselde Hubble tarafından 1995 yılında çekilen ve yayınlandığı tarihte büyük hayranlık yaratan yaratılış sütunlarında görülen yapılara benzer yapılar bulunuyor. 7 ışık yılı uzunluğundaki bu sütunlar yeni yıldızların doğumuna ve yükselmesine beşiklik ediyor. Yayınlanan bu 5 görsel, James Webb'in resmi olarak bilimsel çalışmalara başlamasını da temsil ediyor. Bugünden itibaren gözlemevi daha önceden açıklanan 55 Cancri ve LHS 3844b kayaç öte gezegenlerini inceleyecek. Ardından da şimdiden bir yıllık programı hazırlanmış olan diğer gözlem hedeflerine kameralarını yöneltecek. İlk göreve başlamasının ardından astronomi alanında devrim yaratan pek çok keşife kaynak olan Hubble Uzay Teleskobu gibi James Webb'de şu an için yanıtlarını bilmediğimiz kara delikler, karanlık madde ve öte gezegenler gibi pek çok konuda önemli atılımların yapılmasına vesile olacak. Webb'e ve gözlem yapacak bilim insanlarına emekleri ve bize katacakları için şimdiden teşekkür ederiz. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.